Herkese merhaba, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Metaverse oyun arazilerinden, bunlar üzerinden kazanç elde etmekten ve bunları nasıl elde edebileceğiniz gibi konulardan bahsedeceğim. Mesela gördüğünüz gibi Mines of Dalarnia bir tane ön satış daha düzenliyor. Bu arazi ön satışlarından bir tanesi ve biz buraya Darcoin kilitleyerek arazi satın alabiliyoruz. Daha doğrusu çekilişe katılıyoruz ve çıkarsa arazi almış oluyoruz. Ve birçoğumuza çıkmayabiliyor, hatta çıkmıyor. Çünkü çok fazla katılım oluyor ve çok az arazi satılıyor. Burada ön satışı tekrar olacağı için ben sizlere Mines of Dalarnia üzerinden örnek vermek istedim. Bu videoda da bunun arazileri üzerinden örnek vererek ilerleyeceğim. Şimdi biz bu ön satışlara katılıyoruz ve çıkmıyor diye şikayetçi oluyoruz. Tamam. Peki biz bu arazileri daha sonra nasıl alırız? Bunu birçok kişi soruyor. Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Mesela burada beş yüz arazi satılıyor ve burada satılan arazileri alanlar gelip bunları merkeziyetsiz N F T borsalarında listeliyorlar. Mesela burada Tofu N F T ve N F T Trade var. Gördüğünüz gibi Tofu N F T'de Mines of Dalarnia'nın arazileri satılığa koyulmuş. Fakat burada bunun, bu oyunun pek hacmi olmadığı için bunlar uzun zamandır burada ve yüksek fiyatlara satılıyor. Ben burada düşük fiyatlı bir tane bulduğumda satın almıştım. Hatta buradan beş B N B'yi almıştım. N F T Trade'de mesela gelelim buraya. Mines of Dalarnia şeklinde yazalım. Evet, Mines of Dalarnia'nın arazi satış sayfasına girdik. Burası resmi olarak oyundaki ekibin satmış olduğu araziler değil. Fakat burada almış olduğunuz arazileri oyunda kullanabiliyorsunuz. Bunun sebebi de gerçek kontrattan satılan araziler olması. Zaten burada ön satışta arazileri alan kişiler doğrudan buradan aldığı arazileri buralarda satılığa çıkardığı için o sattıktan sonra siz alınca zaten o kontrat adresine sahip araziyi siz almış oluyorsunuz ve bunu oyunda siz kullanabilir hale geliyorsunuz. Şimdi ben burada beş B N B'yi Mines of Dalarnia arazisi almıştım ve daha sonra bunu altı civarında satmıştım. altı nokta bire sattım sanırım. bir B N B kar etmiştim ve şu anda bakıyorum fiyatlar gerçekten çok fazla düştü. Neden? İki kez daha ön satış gerçekleşti. Daha doğrusu bir kez ve ikincisi de gerçekleşmek üzere. Bu yüzden piyasaya çıkan arazi miktarı artmaya başladı. Ve fiyat altılardan hızla iki nokta seksen yediye kadar gerilemiş. Buradan belki de daha fazla düşebilir bir buçuklara vesaire ama bunun pek önemi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu fiyatlara arazi olması bile çok ucuz. Sonuçta buradan bin iki yüz bin beş yüz dolar aralığında almış olduğunuz arazi oyunda size sürekli bir gelir elde etmenizi sağlayacak. Bunu nasıl yapacak? Oyundaki oyun videosunu da çekmiştim. Bilenler vardır zaten ya da kanalımızda göz atabilirsiniz. Mesela burada oyunda gördüğünüz gibi biz arazilere girerek bu minerallerden elde etmeye çalışıyoruz. Ve bu mineraller her arazide olmuyor. Sen benim arazime on beş dolar giriş ücreti vererek girip bu mineralleri toplayabiliyorsun gibi gibi. Bir sürü kullanıcının senin arazine para ödeyerek sürekli girip kullandığını düşün. Sen arazini kiralıyorsun ve ciddi oranda gelirler elde edebileceksin. Oyunun çok fazla yatırımcısı bulunuyor çünkü Binance'te listeli bir durumda ve coin'e bu kadar önem verilirken arazilere hiç önem verilmemesi zaten çok saçma. Çünkü sonuçta bu araziler ve oyun değerlenecek ki oyunun kendi kripto parası da bir yerlere gelebilsin. E, oyun zaten kötü olursa ve çöp haline gelirse bunun coin'i de zamanla piyasadan silinir duruma gelir. Bu yüzden madem ki coin'i değerleniyor, bu kadar yatırımcısı var, arazileri de ucuz bulmuşken toplamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Fakat burada kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben bu videoda sizlere nasıl N F T arazileri alıp satarak para kazanabileceğiniz konusunda yardımcı olmaya çalışacağım. Dediğim gibi ben burada beşe almıştım. Satmasaydım zarar edecektim. Fakat sattığım için altı B N B'den kar ettim ve şu an tekrar düşük fiyattan alım yapacağım. Şimdi aklınızdaki soru işaretlerini gidermeye çalışıyorum. Dediğim gibi buralarda satılan arazileri alamıyorsunuz diye üzülmeyin. Bunları satan kişilerden merkeziyetsiz borsalar üzerinden satın alabiliyorsunuz. Ve burada satın aldığınız araziyi de orada çekilişte siz kazanmış gibi kullanabileceksiniz zaten. Gerçek bir değere sahip. Almış olduğunuz araziyi tutup oyunun gerçek sürümü açıldığında belki de beş on B N B'ye satabileceksiniz. Güzel kazançlar elde edebileceksiniz diye düşünüyorum. Veya kullanırsınız, kiraya verirsiniz gibi birçok seçenek bulunuyor. Normal saçma sapan araziler dışında oyun arazilerine önem verme sebeplerimden bir tanesi de zaten bu. Oyunda bulunan gelir elde etme imkanı olması ve oyunun coin'inin tuttuğu sürece ya da oyun tuttuğu sürece zaten bu arazinin de iş yapabileceğini düşünmemden kaynaklanıyor. Yani bomboş gidip İstanbul'dan birinin işte ben Kadıköy'ü satıyorum alın diye koymuş olduğu bir N F T gibi değil. Bunlar gerçek oyunların, kripto paralarının olan bir oyunların yani arazileri ve gerçek değerlere sahipler diyebilirim. Şimdi bu N F T Trade'den mesela alım yapacağız ve MetaMask cüzdanımızla buraya bağlanıyoruz. Ben MetaMask cüzdanımı bağladım. Şu anda B S C ağında buraya bağlı durumdayım ve hesabıma üç B N B attım. Siz de zaten bu adresinizi kopyalayarak gelip buradaki adresinize herhangi bir borsadan B N B gönderebilirsiniz. B N B gönderdikten sonra dediğim gibi buraya cüzdanımızı bağlıyoruz ve cüzdanımızdaki hesap bakiyemiz de zaten burada gözüküyor. Ve bu arama yerine Mines of Dalarnia yani Mines of Dalarnia yazdığınız zaman bu sayfa açılıyor ama fake sayfalar da olabilir. Kesinlikle kontratını kontrol etmeniz gerekiyor. Mesela burada iki nokta seksen yedi B N B'ye bir arazi satışı gerçekleşiyor. En düşük fiyatta bu şu anda mevcut. Tıklıyorum buna. Burada proje hakkında bilgiler yer alıyor alt kısımlarda. Gördüğünüz gibi blockchain detayları burada mevcut. Kontrat adresine tıklıyoruz. Kontrat adresi oluşturucusu Darplot, yani resmi olarak Mines of Dalarnia'nın resmi kontrat adresi bu. bin dört yüz kırk beş adet arazi satılıyormuş ve daha doğrusu satılmış şu ana kadar ve bunların bin yüz otuz beş kişi hepsini elinde tutuyor. Yani bin dört yüz kırk beş farklı arazi bin yüz otuz beş kişinin elinde. Yani bir kişide birden fazla arazi var ya da direkt bir kişide işte kalan fazlalıklar mevcut gibi gibi düşünebilirsiniz. Yani mevcut araziden daha az kişide arazi olması demek bir kişide birden fazla arazi olması anlamına geliyor. Bu da doğal olarak bu kişi mesela güvendiği için tutmaya başlamış. Holder'a baktığımızda sadece bu adreste kırk iki adet arazi bulunuyor. İşte daha altlara bakalım. Şu kişilerde on adet, dokuz adet, sekiz adet araziler bulunuyor. Buradan mesela dokuzuncu kişiye giriyorum ve buradan bu kişinin adresini görüntülemeye basıyorum. Bakalım bu dokuz tane arazi alan kişinin neleri varmış cüzdanında. Bu kişinin beş yüz bin dolara yakın Darcoin yatırımı varmış. Yani bu zaten Darcoin'e gerçekten güvenen birisi veya ekibin içinden, yani ekipten birisi de olabilir. Bir başka arazi alan kişiyi incelemek istiyorum. Yine holders kısmında mesela dört tane alan kişiye bakalım. Buradan adresini görüntüleyelim. Bu kişi de beş bin dolarlık S-Fund coin tutuyormuş. bin dolarlık B N B tutuyormuş gibi gibi. Buradan bu kişinin N F T'lerini de görebiliyorsunuz. Arazileri burada almış. Kanarya almış üç tane. Büyük ihtimal ucuza bulmuştur. Yani güvendiği oyunlara yatırım yaptığını görebiliyorsunuz. Bu B S C Scan ve Etherscan kullanımını da zaten videolarımızda sizlere göstermiştim. Yine aynı şekilde YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Bu şekilde başka kullanıcıların cüzdanlarını çok iyi şekilde analiz ederek de güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi N F T Trade'e cüzdanımızı bağladık ve B N B yolladım. Şimdi burada en düşük fiyatlı olanı satın alacağım. Buy now diyorum. iki nokta seksen yedi B N B. Burada onaylayalım sözleşmeyi. Tamam. Şu anda alım işlemini gerçekleştiriyorum. Zarar da edebiliriz, kar da, ama oyunun açılmasını bekleyeceğim. Ya da oyun açılmadan önce beşe yükselirse oradan da satabilirim. Gördüğünüz gibi arazi alım işlemi gerçekleşti. Şimdi tekrar arazi satışlarının olduğu sayfaya geliyorum. Burada araziyi dediğim gibi yükseldiğinde satabilirsiniz. Oyunun açılmasını bekleyip daha değerlenmesini de isteyebilirsiniz ya da oyunda da kullanabilirsiniz. Bu şekilde alım satım yaparak da kazanç elde edebilirsiniz. Böyle güzel oyunlar olduğunu düşünüyorsanız bunların arazilerini takip edip böyle ucuzdan da toplayabilirsiniz. Şimdi burada My N F T kısmına giriyorum. Gördüğünüz gibi bende Access, Metaverse vesaire bulunuyor. Bunların da videolarını zaten çekmiştim. Burada almış olduğum Mines of Dalarnia arazisini arıyorum. Evet, arazi bu şekilde cüzdanımda gözüküyor. Bunu listeleyebiliyorum. Mesela iki nokta seksen yediye aldım. beş buçuk B N B'ye satışa koymak istiyorum. Onaylıyorum. Gördüğünüz gibi N F T Trade satışta fee sizden talep etmiyor. Bunu da listeliyorum. Bu şekilde satışa koydum. Oyun çıktığında belki hype yaptığında beş buçuğa gidebilir. Daha yukarılara giderse üzülebilirim gibi gibi. Bu şekilde N F T Metaverse arazilerinin üzerinden kazançlar elde edebilirsiniz. Bu videoda Mines of Dalarnia'ya örnek kullandım. Çünkü hem alım satım tecrübesi yaşadım. Gelip burada arazi alıp kar elde ettim. Hem de bunun yakın zamanda arazi satışları yine mevcut. Aktif halde olduğu için proje. Bunun üzerinden örnek vermek istedim ve buradan arazi alamayıp da çok üzülenler oluyor. Ama dediğim gibi burada belki de ucuza alma imkanınız oluyor. Evet, ama çekiliş usulü olduğu için alamıyoruz ve ısrarla bu oyunda arazi almak istiyorsanız da biraz daha pahalıya gelip burada N F T Trade üzerinden satanlardan satın alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunu başka oyunların arazileri için de gerçekleştirebilirsiniz. Ben daha önce bu araziyi beş B N B'ye aldım. altı B N B'ye de sattım. Zaten burada görebiliyorsunuz iki ay önce beş B N B'ye almıştım. En düşük fiyatlı oydu. Daha sonra onu altı B N B'den sattım. Fiyatlar yediye kadar çıktı ve iki buçuğa kadar, iki seksene kadar geri düştü. Şimdi dipten tekrar alıyorum. Yükseldiğinde satıp kar elde etmeyi hedefliyorum. Veya beni tatmin edecek bir kazanç olmazsa da bunu oyunda kullanacağım. Bu şekilde sizlere N F T'lerden nasıl trade ederek, al sat yaparak yani kazanç elde edebileceğinizi ve bu oyunların arazilerine ön satıştan giremediyseniz nereden ulaşabileceğiniz konusunda bahsetmeye çalıştım. Aynı şekilde OpenSea'de de araziler mevcut ama B S C ağında olduğu için bu proje B S C ağında da düşük fee'ler olduğu için çok rahatlıkla trade yapabiliyorsunuz. Bu videoda bu şekilde arkadaşlar sizlere N F T trade ederek işte ya da oyun arazilerine nasıl ulaşabilirsiniz gibi konularda yardımcı olmaya çalıştım. Merak ettiğiniz konuları yorum olarak yazabilirsiniz. Her yorumu özenle cevaplandırmaya çalışıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.